Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Samet. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Asklepios Koçluğu'nun kurucusuyum. 2021 yılında yapılan üniversite sınavında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne yerleştim. O dönemden bu yana YKS'ye hazırlanan gençlere eğitim koçluğu yapmaktayım. Bireysel eğitim koçluğu yapıyordum 2 yıldır. Artık biraz daha sosyal platformlara taşıma kararı aldım ve bu benim YouTube'daki ilk videom. Bugünkü videoda ne yapacağız peki? Bugünkü videoda benim YKS sonuçlarımı inceleyeceğiz. Üzerinde yorumlar yapacağız. Hazırsanız 2021 YKS'yi birlikte inceleyelim. Öncelikle 2021 YKS için YKS tarihinin en zor sınavı desek abartı olmaz. Az sonra göreceksiniz kaç netlerle kaç bin yapmışım. Tyt netleriyle başlayalım. Tyt Türkçe'de 33 doğru 7 yanlış yapmışım. Şimdi 33 doğru 7 yanlış 2021 YKS için çok iyi bir sonuç değil. Yani çok kötü de değil. Biraz ortalama bir Türkçe çözmüşüm. Sosyal 19 doğru 1 yanlış yapmışım. Sosyali iyi çözmüşüm. Yani felsefeden de galiba bir tane yanlışım. Tyt matematik 34 doğru 4 yanlış. 33 net geldi. Tyt matematik arkadaşlar aşırı zordu. Yani 30 net yapan arkadaşlarımız 20 net yaptılar. Hani 10'ar 15'er net düşenler bile oldu bu tyt matematikte. Ve biz 33 net yaparak gayet iyi bir sonuç yapmışız. Ki bizi ileri atan şey bu matematik aslında. Fenden de 16 doğru 3 yanlış. Yani 15,25 net yapmışım. Kimyadan 2 tane yanlış yapmışım. O kadar çok kitap bitirip de 2 tane kimyadan yanlış. Tabii yakışmamış ama yapacak bir şey yok. TYT'den 98,25 net yapıp 1444. olmuşum. AYT netlerimize gelecek olursak ayt matematik 36 doğru 4 yanlış, yani 35 net. Arkadaşlar 35 net gerçekten bu sınav için çok çok iyi bir sonuç. Çünkü 4 tane yanlışım var ve bunun 3 tanesi olimpiyat sorusu. Sınavın matematiği bu kadar zorlaması garipti. Çünkü bundan önceki TYT'lerde bu kadar matematik zor gelmiyordu. Zorlasalar Türkçeden zorluyorlardı ama bu sınavda bir ters köşe yapıldı. ayt fende ise fizik 11 doğru 3 yanlış, kimya 12 doğru 1 yanlış, biyolojide 13 doğru 0 yanlış. Fizikteki elektrik ve manyetizma soruları kaliteliydi. 2 tane oradan soru kaçırdım. Bunun dışında ayt fen de 36 doğru 4 yanlış 35 net. Yani AYT'den totalde 70 net yapmışım ve TYT'deki 1444 olan sıralamamı sayısalda 1301'e çekmişim. Normalde sayısaldaki ham sıralama 1246 ama burada devreye girecek olan bir OBP var. OBP 94,79. Bu da beni 55 kişi kadar bir geriye atmış. 1246'dan 1301'e çekmiş OBP'de. 2022 YKS'ye gelecek olursak. 2022 YKS'de amacım 100'e girmekti sözelden. Bilindiği üzere sözel, eşit ağırlık ve sayısal dil gibi alanlarda ham sıralamanız ilk yüzde olursa KYK üstün başarı bursu kazanıyorsunuz. KYK bursunun yaklaşık 3 katını her ay alıyorsunuz burs şeklinde. Biz de bu sınava bu yüzden hazırlandık ama istediğimiz sonucu maalesef elde edemedik. 2022 YKS'de tyt puanınızı son kez kullanabiliyordunuz. Yani bundan önce şöyle bir olay vardı arkadaşlar. Diyelim ki İlk yılınızda girdiniz. tyt ve ayt netlerinizi yaptınız. TYT'niz çok iyi ama AYT'niz çok kötü. Siz şunu diyebiliyordunuz. Ben bir sonraki yılda mezuna kalacağım. Hani gireceğim ama tyt puanımı kullanacağım. Ve bir yıl boyunca ayt çalışıp iyi bir sonuç alabiliyordunuz ama 2022 yılında alınan bir kararla bu artık kaldırıldı ve ben son kez tyt puanımı kullanabilme şansına eriştim. Tyt puanımı kullandım. AYT'deki netlerim şu şekildeydi. SOS 1'de 20 doğru 8 yanlış yaptım. Yani 18 net. SOS 2'de ise 33,75 net yaptım. Toplamda 50'yi biraz geçti. 51 civarı bir net. Ve Sözel'den HAM'da 1153. oldum. Biraz daha çalışsaydım 200 yapabilirmişim galiba ama çok da sözel çalışmadığım için böyle bir tabloyla karşı karşıya geldik. Yine de çok iyi bir sıralama. Bu şunu gösteriyor. Sözelcilerin TYT'si gerçekten iyi değil. Bunu görebiliyorsunuz. Yani TYT'yi iyi yaptığınız takdirde sözelde de çok rahat bir derece elde edersiniz. Çok az matematik ve çok az da biyoloji çözdüm. Matematikten 24 soru çözmüşüm. 24 soru 24 doğru. Biyolojiden de 2 soru çözmüşüm. 2 doğru. Ve bu şekilde eşit ağırlıktan da 13.797. olmuşum. Onun dışında 2022 sınavı ile ilgili söylenecek başka bir şey yok. 2023 YKS'ye geçelim. 2023 YKS sonuçlarımsa şu şekilde. Bilindiği üzere arkadaşlar, yani 2 yıl önce derece yapmışım ve 2 yıldır kitap yüzü açmıyorum hiçbir şekilde. Bir öğrenci nasıl bir sonuç yapabilir acaba? Hani derece öğrencisi. Bunun için girdim ve kendimi denemek istedim. Netlerim şu şekilde TYT'de. Türkçe 34 doğru 6 yanlış 32,5 net. Türkçe ile aram hiçbir zaman çok iyi olmadı. <laughs> Onun dışında matematikte 36 doğru 4 yanlış 35 net. Matematikte çok küçük bir iki tane sıkıntılı soru vardı. Onları galiba yanlış yapmışım. Sosyal ve fende ise 17 doğru 3'er yanlış. Yani toplamda 100,5 net tyt netim ve TYT'de 20.662. olmuşum. Yani buradan şunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz 2021 YKS'de 100 net yapmadan 1400. olmuşum. 2023'te ise 2 yıl sonra 100 neti geçmeme rağmen 20.662. olmuşum. Yani iki sınav arasındaki zorluğu çok rahat fark edebilirsiniz. Onun dışında AYT'den çok karışık çözdüm. Aslında çok çözmek de istemedim. Sıkılmıştım. tyt için girmiştim sınava. AYT'de SOS 1'de 23 doğrum var. SOS 2'de ise 30 doğrum var. Sözelde kaçıncı olmuşum? 4599. olmuşum. Çok da iyi bir sözel sıralaması değil. Yani bir önceki yıl TYT'yi kullandığım için galiba 1100. olmuştum. Bunu da çok da iyi yapmamışım SOS'u. 4599. oldum. Onun dışında eşit ağırlıkta da 22.952. olmuşum. 20 tane matematik çözmüşüm. 20 doğru. 9 tane biyoloji çözmüşüm. 9 doğru. Başka da çözmemişim zaten. 2023 YKS sonuçlarım da bu şekildeydi. Sınavların zorluğunu değerlendirecek olursak en zor sınav 2021. En kolay sınav 2022. En başarılı sınavsa yani hem öğrenci eleme açısından hem de sınav düzeyi açısından 2023 olarak değerlendiriyorum.
2023 sınavı gerçekten çok ortalama bir sınavdı. Hani zoru da var, kolayı da var, ortası da var. 2022 çok kolay, 2023 ise dediğim gibi çok zordu. Bu şekilde arkadaşlar, gelmesini istediğiniz videoları yorumlara belirtin ki ona göre biz de size video çekelim. Buraya kadar beni izlediyseniz sizden ricam videoya beğeni atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videoların geldiğinden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.